Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beni öldüren karakterin kostümüne dönüşüyorum videosu çekeceğim. En son Uno Chester almıştım. Onunla birlikte maça girmek istiyorum. İnşallah sonra bende olmayan kostümler kalmaz. Bir de mağara arasında Uno Chester'la girdik, sıkıntı olacak. Edgar Medgar falan atlayabilir. Belki Edgar atlarsa zaten 300 taş bildiğiniz gibi. Bende bir Leon yok. Bir de Melek Edgar'lar yok. Onları nasıl alacağız bilmiyorum arkadaşlar. Bir de Buzz'ın kostümü yok. Buzz'dan uzak duracağım o yüzden. Bunları hayatta alamam. Bende yok çünkü arkadaşlar. Bu da yok. Bunlardan uzak durmam lazım. Buzz da var aşağıda. Şu an çok sıkıştım. Şu an ateş etmem lazım. Buzz buralarda olabilir arkadaşlar. Şu an Buzz burada aynen. Buzz orada arkadaşlar. O kostüm bende yok. Bu da yok. Şu an burada çok sıkıştım ve buradan çıkmam lazım. Çıktım da yapacak bir şey yok. Çok güzel. Edgar onu öldürdü. Kara Melek Edgar var. Kara Melek Edgar var arkadaşlar. Bundan uzak durayım çünkü bu kostüm yok. O kostümü hayatta alamıyorum şu anda zaten. Etkinlikten verildi ve bende etkinlik şu andan itibaren yok. Bitti etkinlik arkadaşlar. Yani böyle bir içerik çekeyim dedim de şu an Melek Edgar'lar kalırsa ne yapacağım? Olmadığı için Kara Melek Edgar'lar. Ne yapabilirim? Şu an hiç kimseyi de vurmadım da sataşmadım da. Birisi gelirse direkt bunu kullanacağım. Aksesuarım da var. Aksesuarım ne işe yaradığını bilmiyorum şu anda. Bayağıdır Chester'la girmediğim için arkadaşlar. Primo alacaktım aslında ya. Ya da Edgar falan. Ama bu kostümü de hiç denemediğim için bilmiyorum şu anda. Şu an girmem lazım ve öleceğiz arkadaşlar. Şu an buradan itibaren bu kostüm bende yok. Ne yapacağız? Etkinlikten verildi, bu kostüm yok. Bu kostüm yok arkadaşlar bende. Bu kostüm yok. Nasıl bir şey yapacağız? Etkinlikte de yok arkadaşlar. Dükkanda da yok kostüm. Nasıl bir şey yapabiliriz?
O zaman Edgar'la gireceğiz yani. Herhangi bir kostümüyle gireceğiz. Çünkü o kostüm oyunda yok. Etkinlikten verildi. Ben de etkinliği kasmadığım için bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden. O kostüm olsa. Edgar nerede? Edgar, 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 Edgar'ı görmüyorum şu anda arkadaşlar ya. Allah Allah, Edgar ha buradaymış. Slasher Edgar'la girelim o zaman arkadaşlar. Yani o kostüm bende yok şu anda. Olmadığı için hiçbir tane melek Edgar'ım yok. O yüzden o kostüme dönüşemiyoruz. Yine melek Edgar var. Şu Primo var ya. O Primo bana atlarsa burada. O Primo atlarsa onu nasıl alırız bilmiyorum arkadaşlar. Mahvoluruz bu arada. Bu Surge'un kostümü var mıydı bende ya? Şunu kasabiliriz aslında. Kasılttırayım ben bunu ya. Vur vur bana vur. Vur. Vur vur. Şunu ulti kastıralım. Sonra bana vur. Ulti kasması lazım bunun ya. Kassana ultini. Kas kas. Kas ultini kas. Allah Allah. Arkadaşlar takım olduk da bu adam ulti kasmıyor şu anda. Sıkıntılıyız. Yükümüz de yok. Kassana şu ultiyi artık. Allah Allah. Adam ulti kasmıyor arkadaşlar. Doktor Edgar yok. Ondan uzak durmam lazım. Aşağıdan inşallah Primo çıkmaz ya. Şu ultiyi bir kasmadı şu adam. Karakter 11 level mi bende? Şu ultiyi bir kasmadın ya, öldüreceğim şimdi. Cık, sinirim bozuldu şu adam. Ben kaçarım da bu kaçamaz da. Kalkan eşyasını da almamışım. Surge ultisini alsaydı şu anda şey yapmıştık da. Yıldız şeyi bende var. Ben uzak dursam. Bende var da bu kostüm. Tam bu kostüm var arkadaşlar. En azından olan kostümü öldük. Ultiyi niye atamadım ben orada? O kostüm bende var. Ulan hiçbir elimi kazanamayacağız ya. Hemen şunu alalım girelim arkadaşlar.
Kara Melek Edgar olmadığından dolayı. O var mesela, bunda sıkıntı yok. Ama orada El Primo'ya ölseydim o zaman <laughs> sıkıntıydı arkadaşlar. Barbar Kral Bull da var. Bana mı vuracaksın sen? Ha, bana mı vuracaksın sen? Sen bana mı vuracaksın? Gel gel seni keseyim ben. Sen bir işime yaramazsın benim. Kaynağı bile olmazsın sen. Maça odaklandım arkadaşlar. Rozet bende var. Şurada adam olabilir. Şöyle bir şey atalım, emoji atalım da. Ortaya girmeyeceğim şu andan itibaren. Çünkü orada çok zaman kaybettim burada. Ultiyi de boşa attım. Surge var. Ulan bende olmayan bir tane kostüm çıksın da bari videonun başlığı çıkar arkadaşlar. Şu Doug'ın kostümü mesela bende olmayabilir. Ultimde hiç yok ki. Girdik ama ortaya şu anda nasıl girdik ben de bilmiyorum. Şu an buradayım. OG Gaz o kostüm yok galiba bende. Bende zaten şeyin bütün kostümleri var arkadaşlar. OG Gaz'ı alabilir miyiz acaba? Şöyle bir atış yaptım ama yemedi. Bu kostüm inşallah bende vardır ya. Olmayabilir arkadaşlar. 30 taş kostüm. Duck nerede? Varmış. Aslında bununla girmeye gerek yok ama istediğim bir kostümü seçeyim bence. Çünkü size gösterdim, bu kostümün hiçbir efekti yok. O yüzden şimdiki elde ne girebilirim? Ondan girmeyelim ya. Dakla. Bizi zorlayacak karakter. Primo ile girelim. Hangisiyle girelim? Bununla girelim ya. Bu kostüm güzel.
Çünkü o kostüm bende var. Daklan girmeye gerek yok arkadaşlar. Lobide olmayan bir şu Buzz var. Buzz'ın kostümü yok. Mahsus atmış gibi oldu arkadaşlar. O Buzz beni öldürürse şu da yok galiba. Şundan takım olabilir miyiz acaba? Bu arada onu öldüreceğim ya Surge'ü. Hiçbir işime yaramaz. Ortaya girip de risk mi alsam acaba? Risk alayım bence. Şöyle bir şey yapacağım. Şu an bazı ulti kasabilir. Bazıdan uzak duracağım. O kostüm bende yok bile arkadaşlar. Sıkıntı. Kit'in zaten kostümü yok. Kit'i keselim. Kit'i alalım. Öldü. Şundan. Kostüm bende var bu arada. Squid Bat Mortis. Onu saldım bilerek. Fang'in kostümü yok. Fang'e dalarsak, Fang bana dalarsa ben zararlı çıkmış olurum. Tamam. Bu adamı kurtaracağım. Bu adamdan takım olabiliriz. Ortaya şey yüzünden girdim bu arada. Onda, lan oğlum bizi bu çok kötü etkileyecek şu anda, 10 saniye bek. O Buzz gelirse orada Buzz var arkadaşlar. O Edgar kostüm bende olmayabilir. Var var, o Edgar kostüm de var. Buzz'a mı öldüm ben? Benim mücevherim var değil mi arkadaşlar? En olmayacak Buzz kostümüne dönüşüyoruz şu anda ya. Alacağız. Ya arkadaşlar şu Buzz'ı hiç sevmiyordum ya. Bundan oynayacağız. Abi Buzz ölmek ne arkadaşlar ya. O kadar Mortis var. Bula bula yapımcı Buzz'ı bulduk ya. Bir de çakmasını aldık yani. Orijinal de değil. Buradaki her kostüm bende var neredeyse bu lobideki. Evet, bir 400 lira geçmiş olsun. 200 mü 400 mü öyle bir şey. 140 elmas girdi. Şu bazı öldürebiliriz aslında. Bende şu anda hiçbir şey yok değil mi? Bu ne ama? Küfür ettiriyorlar zorla.
Şurayı topların nereye sektiğini bu arada anlayabiliyorum. Aslında Rico'yu da alabiliriz bu kostümden. Ne olur da. Bunu öldüreceğim ben. Sektirecek. Sektirdi. Şu anda kaçamadım. Bu kostüme dönüştük arkadaşlar. Rico'yu da hiç sevmiyorum ya. Ulan her elimi kaybediyoruz arkadaşlar bizi. O Rico yoksa bu arada parayla alacağız. İşin kötü tarafı da o zaten. Rico'yu bulabilsem. Rico kaç kupada ya? Rico'muz yok galiba bizim. Rico nerede? Rico, Rico, Rico. Rico, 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 Rico. Rico yok arkadaşlar. Vallahi Rico yok. Rico'yu... Allah Allah, ben mi görmüyorum yoksa arkadaşlar? Rico neredesin Rico? Rico neredesin? Alo Rico. Oğlum Rico'yu bulamıyorum arkadaşlar. Allah Allah. Dikkatli bakmam lazım. Leon, Barley. Aha buldum. Bölüm sonuydu. Aynen bölüm sonu Rico. Buydu arkadaşlar. Bu kostüm de bende var. Beni öldüren karaktere dönüşüyoruz ya. Bu artık son el olsun arkadaşlar. Koy'u hiç sevmem ya. Ama iyi oynarım. Bu kostüm bende yok. Oğlum bu kostüm gelmesin ha. Bu karakterin kostümü yok. Allah Allah, başım belası mısın sen? Sene mi? Ya arkadaşlar bu başım belası oldu benim. Ölecek bu. Ölecek ki arkadaşlar bu adam. Öldü. Ben size dedim ölecek diye. Rico öyle gelinirse ölür. O kostüm de vardı bende yok da. Onları nasıl alacağız ya o kostümleri? Etkinlik de bitti. Etkinlik bitmesine bitti de şu an çok sıkıntıdayız. 7 kişi var. Bir 57 kişi olursa. Ben şu an sıkıntılı taraflara girmeye başladım.
Ben biraz eşek gibi. Bu kostüm de var bende. Ben şuraya sıkacağım ya. Aşağıda adam var. Üstte adam var. Aşağıda adam var. Üstte adam var. Yasin şuraya sıkalım. Sık şuraya. Yasin. Yasin kardeşim. Oğlum şu an çok sıkıntıdayız. Adamın ultisi var. Bu kostüme dönüşürüz de arkadaşlar. Bu kostüm zaten var. Kime öldüm ben? Tam bu kostüm de var. Bu kostüm de var. Bilin zengin serisi de var arkadaşlar. Şunlar gelseydi karşıma çok iyi olurdu da. Bunları almak istiyordum aslında bu videoda ama gittik yapımcı bazı aldık. O kötü kostümdü arkadaşlar. Herkeste var o kostüm. Neyse arkadaşlar, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Hemen şu karamel neydi o kostümün adı ya, onu bilmiyorum da. Kara Melek Edgar mıydı? Öyle bir şey değil de. Kara maskeli Edgar bende var arkadaşlar. Onu da seçeyim de. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yarınki videoda. Yarın Clash Royale'in 11. bölümü gelecek bu arada. Onda.